Ne yapıyorsun Doğa?
Biz de oraya aşağı gidelim.
Nasıl gideceğiz?
Gidelim anne bu aşağı.
Hadi bir yer bulman lazım aşağı gitmek için. Nereden gidebiliriz?
Anne yok. Ben bilmiyorum. Gidelim anne.
Bir fikir üret. Bir düşün.
Çocuklar buradan yapmışlar.
Bence de. Hadi yürü bakalım.
Buradan ya. Şurada çocuklar işte.
Hı?
Evet bence de çocuklar buradan yapmışlar.
Evet kızım yürü. Bakalım bu tünelin sonu nereye çıkıyor Doğa?
Evet.
Hadi bakalım. Tünelden geçiyoruz şimdi.
Evet. Aa, burada yapıyoruz. Anne. Neredeyiz biz?
Bak burada da bir tane kaykay var. Burada da bir tane kaykay var. Hangisinden kaymak istersen. Hadi çık bakalım.
Anne. Nereye geldik biz?
Şimdi buradan kayarak aşağı ineceğiz.
O, o, o. Kayarak aşağı ineceğiz. Çocuklar öyle mi yapmışlar?
Öyle yapmışlar bence.
Evet öyle yani. Ben benim aklıma.
Hadi bakalım.
Benim aklıma. Tamam mı?
Tamam tatlım.
Anne ya. Burası karanlık.
Evet burası tünel kaykay çünkü.
Anne gel. Gel. Anne gel.
Dur.
Anne.
Bir dakika.
Anne. Anne burada çok ciddi bir şey var ya.
Gizli bir şey mi var? Hadi bakalım.
Anne ya.
Heyecanlı mısın Doğa?
Evet evet.
Ben çok heyecanlıyım.
Evet ben de.
Oo, çok güzel.
Ay.
Geliyorum.
Ay burada ne var?
<laughs> Hadi Doğa çık.
Burada inmemişler. Buradan inmemişler anne.
Şuradan var mıydı acaba? Hmm, bence buradan inmişlerdir ya.
Evet ya. Bir deneyelim biz de anne.
Gel şu tarafa bir bakalım. Biraz trambolinin o tarafa doğru gidelim mi?
Hayır.
Birlikte. Bence çocuklar da o tarafa gitti.
Hayır anne.
Neden anne?
Hayır. Burada.
Aa burada ne var Doğa?
Ne?
Gel bakalım.
Ne?
Vay canına, burada da bir geçit var. Geç bakalım anneciğim. Hmm, çok iyi.
Aklıma geldim anne.
Evet.
Çocuklar buradan geçmişler.
Evet, çocuklar buradan geçmişler.
Evet, evet.
Ay bu geçit çok güzelmiş Doğa.
Evet. Hayır.
Hmm, ay. Düşmeden basman gerekiyor bence.
Hı. Anne gel.
Süpersin.
Gel.
Şimdi yuvarlaklara basacağız. Ben de basayım bunlara böyle.
Turuncuya da. Bravo.
Anne ben şimdi burada yapacağız.
Buradan da. Bu tarafa geçit yok. Buradan top havuzuna geçit var.
Niye? He anne bak.
Hadi gel top havuzuna girelim. Gir. Hadi gel.
Ben ses kalacağım.
Hadi kızım.
Ay.
Ay. <laughs> La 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 la.
Anne gelmiyor.
Koş geliyorum koş.
Gel anne.
Koş annişkom.
Buraya çıkalım bir.
Hadi çık, ben seni takip ediyorum zaten. Sen beni nereden götürürsen oradan geliyorum.
Gel anne. Anne gel.
Hadi bakalım.
Anne gel. Anne.
<laughs> Daha çok komiksin ya. Buradan yol yok ki Doğa.
Anne anne gel. Anne. Anne. Şimdi de kaydırağa gidiyorum. Gel anne. Ay gel gel.
Tamam yürü geliyorum.
Gel. Artık gel.
Yürü.
Anne buradan gelelim.
Evet. Burası çok güzel Doğa. Baksana kocaman büyük bir kaydırak var burada.
Evet.
Hangisinden kaymak istersin?
Anne gel.
Efendim.
Anne ya. Çocuklar nereden gitmişler?
Hadi inelim aşağı kayalım da bakalım. Vay Doğa benden önce kaydın. Oo, çok iyiydi. <laughs>
Gel abi. Anne gel. Nereden kalmışlar çocuklar anne? Bir göster be. Bir şey. Benim şeyim göster. Ha burada.
Bak çocuklar şuradalar galiba. Şu koridordalar.
Ha, evet gel anne.
Ona bu taraftan çıktılar galiba Doğa. Hadi yürü bakalım.
Biz de bilemedik anne.
Evet anneciğim. Bak buradan çıkmışlar. Şu kaykaydan.
Ha. Ha. Buradan mı?
Evet.
Gel anne o zaman biz de.
Hadi. Dur şunu şuradan alayım.
Hadi anne.
Yolumuzu kapatmasın. Hadi anneciğim çık.
Nereden? Des des.
Gel. Buradan anne.
Oradan da geçebiliriz, evet.
Gel. Anne gel. Gel.
Hadi.
Gel.
Yürü bakalım.
Ay, burada ne yapacağız şimdi?
Buradan da galiba şu kaykaydan tekrar kaymamız gerekiyordu.
Ama
Oradan da geçebiliriz.
ben gel geçelim.
Hadi geç bakalım.
Ne ya? Aa bu, aa bu çok uzun. Uzun anne bu.
Evet, hadi gir içine.
Ay gel sen de ya.
Tamam geliyorum, sen yürü.
Ha burada kalalım işte.
Olmaz, arkadaşlar da gelecek arkamızdan. Burada kalıp ne yapacağız?
Ee, burası bizim evimiz olsun.
Öyle mi?
Evet anne lütfen hadi.
Tamam, birazcık duralım.
İşine gir anne.
İçindeyim zaten Doğa.
Aa bu işine bak, bu işine. Bu işine.
Tamam de ki hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bak, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Öpüyorum.